Ben pide almazdım öyle diyeydim. Değil aslında.
Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Şimdi size bize patatesli, mantarlı, mantarı yazın e, eşim satıyordu. O zamanlarda video çekmiştim. Bayağı dolaba poşetledim. Dolaptan çıkardım. Mantarlı, patatesli ve bir tane soğan bulgur pilavı yapacağım. Köy salçamız ve köy tereyağımız hazır. Tereyağımız ocakta eriyor. Biraz tereyağı, biraz sıvı yağ koydum. E, o pilav pişip de indirdikten sonra üzerine tereyağı yakıp öyle döküyoruz. O zaman daha lezzetli ve daha güzel oluyor. Gerçi normalde bu yağ da yeter de biraz yağlı seviyoruz. Patatesimiz de hazır. Küçük ve küp küp doğruyoruz. Fazla büyük olmayacak. Pilav çabuk piştiği için. Evet, soğanımız güzel pembeleşmiş. Biraz pul biber, karabiber. E, biberim acı olduğu için çok az attım. Biraz da süs biberi bunun. Donmuş olan mantarımızı ekliyoruz. Can dostlarım, bir tanelerim, sizlerden Allah razı olsun yorum ve takip ettiğiniz için, beğeni yaptığınız için. İzlemeler güzel oluyor Allah'a şükür. İnşallah devamı olur. Bu pilav çok güzel olur. Biz çocukken annem çok yapardı. Bazen yapıyorum arada, bugün aklıma düştü. Aslında mantı yapayım dedim. Canım, insan açken canı her şey istiyor. Canlar, e, mantı yapayım dedim. Geri mantıdan vazgeçtim. Tereyağlı pilav yapayım. Tereyağlı pilavdan vazgeçtim. Patatesli mantarlı pilav yapayım. Şimdi onu koydum. Deneyin, inan seveceksiniz. Gerçekten çok güzel oluyor.
Deneyip de beğenenler varsa, yapanlar varsa lütfen yorumlara yapa-, yazar mı? Nasıl oldu, yaptılar mı, yapmadılar mı? Veya beğenip beğenmediklerini. Bu arada, e, buzdolabında yazdan erik koymuştum. Siyah erik, sarı erik, erik haşlıyorum. Erik suyu yapacağım ya da kompostosu diyeceğim ama yok, e, blenderdan geçiriyorum. Meyve suyu olarak kullanıyorum. Salçasını da katıyorum. Biber salçasıyla domates salçası karışık. Aslında bulgur, bulguru atıp iyice kavurduktan sonra salçayı atıp tekrar yapacaktım ama öyle de güzel oluyor, böyle de. Her ikisini de yaparsanız güzel olur. Vallahi şimdi kızlar, e, bulgurumu ekliyorum. Benim bulgurum her şey bizim köyden, köy bulguru ve göz kararı. Sanırım, e, bir buçuk su bardağı falan vardır. Ben hiçbir şeyde ölçek kullanmıyorum. Vallahi yemeklerimi yiyenler de beğeniyor, çoluğum çocuğum da beğeniyor, arkadaşlarım da yemeklerim güzel olur. Hele bir de yemeği besmele çekerek sevgiyle yaparsan çok daha güzel olur. Gerçekten öyle, sevgi yemeğe yansıyor. İnsan severek yaptığı yemek daha bir güzel oluyor. Aa, bu arada kettle'a su koymadım, suyunu kaynatayım. Bu biraz kavrula dursun. Su kaynayana kadar. Pilavın her türü, pirinç pilavı olsun, bulgur pilavı olsun, e, pirinçler ya da bulgurlar bir yemek ne kadar kavrulursa güzel olur. Pilav tarzı. Bazen mesela pırasayı, ıspanağı güveç yapar gibi hepsi malzemeyi koyuyorum. Üzerine sıcak suyu koyup kapatıyorum. Öyle de güzel oluyor. Kavurunca da güzel oluyor. Ama bu pilav tarzı öyle değil. Bunun tane tane olması lazım. Gerçi ben bunu biraz sulu yapacağım. Yufka var. Yufkanın üzerine dökmeyi düşünüyorum. Bu arada ben şu, e, cacığı yapayım. Yoğurduma biraz tuz attım. Biraz sarımsak koyacağım. E, salatalığı rendeleyeceğim inşallah. Pilavımızın suyunu koyuyoruz. Evet, pilavımızın suyu tamam. Evet, salatalıklarımızı rendeledik. Biraz da su koyuyoruz.
Evet, bu koyuluğu yeter. Arkadaşlar, cacığın yüzüne biraz zeytinyağı gezdiriyoruz. Has zeytinyağı. Biraz da nane. Evet, afiyet olsun. Hayırlı iftarlarınız olsun inşallah. Evet arkadaşlar, pilavımız da hazır. Ee, yani hazır dedim, şu on on beş dakika pişsin, demlenmeye bırakacağım. Servisi gösteremiyorum. İftar masasını kuracağım. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Dediğim gibi lütfen canlarım benim. Yorum yapın, beğeni yapın veya denediyseniz nasıl olduğunu söyler misiniz? Size zahmet ve nereden izliyorsunuz? Yazarsanız çok memnun olurum. İyi günler.